Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zerrin. Bugün sizlerle beraber bundan çok çok önce bir el için çok güzel bir maske göstermiştim. Ve o kadar çok ilgi gördü ki yani çok uzun zamandır aslında bir düşüncem vardı. Size kendi uyguladığım, evde yaptığım doğal maskelerimden bahsetmek istiyordum.
Ve bugüne kısmetmiş.
Bu videomuzda da size çok güzel bir cilt maskesinden bahsedeceğim bu sefer. Ellerimizi güzel nemlendirebiliyoruz. Şimdi sırada ciltte. Peki ciltte nasıl bir maske yapıyoruz? Bunun ben içeriğinde nelerin olduğunu hemen yan tarafta zaten sizinle paylaşacağım. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Evinizde, herkesin evinde olan 3 tane çok kolay, çok yani herkeste bulunabilecek ürünlerle yapılan bir maske. Zeytinyağımız, üzerine Türk kahvemiz ve son olarak da içine birazcık da bal koyuyoruz. Bir an için unuttum zannettim. Neyse. Bal, zeytinyağı ve Türk kahvesiyle yapacağımız çok güzel bir maske var. Peki Zerrin sonucunda nasıl bir görünüm elde edeceğiz derseniz, inanın bana bebeksi ve ipeksi mükemmel bir cilt elde edeceksiniz. Özellikle bunu şu aylarda paylaşmak istedim. Bunun nedeni de şu. Çünkü yaz aylarında inanılmaz derecede terliyoruz ve cildimizi çok fazla yoruyoruz. Güneşe çıkıyoruz, lekeler bıraktırabiliyoruz. Ve bunlardan dolayı birazcık olsun gözeneklerimizi arındırmak için kahve koyuyoruz. Nemlendirmek için zeytinyağı koyuyoruz. Ve tabii ki de bunları bir güzel kıvam elde edip aynı zamanda tazelemek için de bal koyuyoruz. Gerçekten inanın bana mucizevi üçlü karışım bu. Bunun yapılışını birazdan size göstereceğim. Karışımın için maskelerimi, yani kullanacağınız ürünleri zaten yazıyorum. Siz bunların hepsini karıştırıp bir şekilde harmanlıyorsunuz ve cildinize sürüyorsunuz. Tek söylemek istediğim bir püf nokta var. İlk öncelikle maskemizi 10 dakikadan fazla tutmamanızı öneriyorum. Belki bir alerjik durum, reaksiyon gösterebilir. Onun dışında bu macun gibi bir kıvam olduğu için de yüzünüze yapışmasını beklemeyin çok fazla. Yani tutturabildiğiniz kadar tutturun ama dediğim gibi düşebilir, hiç problem değil. Önemli olan cildimizde o içeriğin teması. Şu anda size bunu söylemek istiyorum. Cildimde şu an mesela hiçbir şekilde maskemi yaptım, yıkadım ve direkt sadece gözüme ve dudaklarıma makyaj uyguladım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bunun tek sebebi de dediğim gibi şu anda çok memnun olduğum, cildimin hava aldığını hissettiğim maskeyi uygulamış olmamdı. O halde nasıl yaptığımı hemen bakalım. Sonra beraber sonrasında devam edelim.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Maskem bu şekildeydi. Umarım sizler de evlerinizde rahatlıkla yapabilirsiniz ve bana yorumlarınızı bırakırsınız diye umut ediyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Acaba yapanlar nasıl sonuçlar alacaklar? Benim gibi çok memnun kalacaklar mı diye merak ediyorum açıkçası. Ben bu ölçüyle 2 defalık bir maske elde ediyorum açıkçası. Bunu bir saklama kabına koyuyorum. Yaklaşık işte bir 4-5 gün sonra tekrar cildime uygulayabiliyorum. Ben bu şekilde de kullanıyorum. Dediğim gibi siz böyle bir ölçü yapıp atıyorum annenizle beraber yapabilirsiniz. Çocuğunuzla, eşinizle. Yani siz böyle eğer ki iki ürünü uygulayabilecek kişi, iki kişiyi bulabildiğiniz sürece bu ürün sizin için yeterli olacaktır. Dediğim gibi tekrar böyle güzel fikirlerde buluşmak istiyorum. Çünkü evde çok fazla doğal maskeler yaparım ve genelde doğal ürünleri daha çok tercih ediyorum. Sizlerle de paylaşmak istediğim, kendim seçtiğim güzel bir maskeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Benimle kalın. <laughs> Hoşçakalın.